Hai, merhaba. Kanalıma hoş geldin. Bugün sadece yavaş Türkçe konuşma çalışıyorum. Bugün sabah saat 4'te uyanıyorum. Sonra sahur yapıyorum. Sahurdan sonra dişlerimi fırçalıyorum. Sonra yüzümü yıkıyorum. Genellikle sahurda ne yiyorsunuz? Sahurdan sonra duş alıyorum. Sonra işe gitmek için hazırlanıyorum. Ben öğretmenim. İlkokul öğretmeni. Öğrencilerimle ders veriyorum. Öğrencilerim çok tatlılar. Dersten sonra genellikle ders çalışıyorum. Yarın için ders hazırlanıyorum. Ha, mesleğiniz nedir? Dersten sonra bazen Türkçe ve İngilizce çalışıyorum. Dil öğrenmek çok seviyorum. Dil benim için çok eğlenceli. Türkçe ve İngilizce iyi konuşmak istiyorum. Hangi dil öğrenmek istiyorsunuz? Genellikle saat 4'te eve geri dönüyorum. Yoksa işim bitti. Ama Ramazan'da saat 3 bitiyor. Ramazan çok seviyorum. Çünkü Ramazan mutlu hissediyorum. Daha sakin hissediyorum. Huzur hissediyorum. Daha fazla namaz, teravih, Kur'an okumak yapabiliyorum. Evdeyken telefon oynuyorum. Bazen çizgi roman okuyorum. Bazen çizmek yoksa çiziyorum. Bazen hayır. Bazen dizi izliyorum. Türk dizi, Kore dizi, Çin dizi çok seviyorum. Bence hikaye çok güzel. Dizi izlemek seviyor musunuz? Saat 10 gece uyuyorum. Beni dinlemek için çok teşekkür ederim. İyi konuşmazsam çok özür dilerim. Bana söyleyebilirsin doğru kelime nasıl? Görüşürüz.